Hayır, şu an çekiyor. çekiyor. Yani, Yere bak, sayıyı göster. Neyler? İyi taşmış. Oha! Sen çık birader ya. ya. İyi bayağısın Bakın. Alt nereye giriyor? Mekle olsa geçecek. Ortalara yönelcek artık. Artı ah. Ortaları artık. <laughs> ne gireceğim lan ortalara? Hep evet, hep bekle bekle, bekle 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 bekle. Aşma, açma. Açma. Bıraksana. <laughs> sen de çek kendini. Hadi beyler. Hadi oğlum. A Z Z R Buna. <laughs> A <Aa, gülüyor> <Giliyor>. Ah. <laughs> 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 bu yavaş yavaş. Göster kolu. Abi resmen sadistik yapıyoruz ya. <gülüyor> <gülüyor> Benimki de hepsi şey... aynı anda kızarmış. <laughs> parmak izi yok. Beyler hadi. Asıl şey yapma. Çıkıyorsun değil mi? Kapatma. <laughs> Dur şu an belki ekşi çıkar. Kıyıya bak. Şey, ha, ver, ver. Hadi. Kime vuruyoruz? Kime vuruyoruz? Çabuk var, çabuk.